Evet kıymetli arkadaşlar, tekrar yeniden birlikteyiz. Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün resmi web sayfasında da yer alan bu haftaya ait hutbenin Arapça şeklini inşallah kelime kelime tercüme etmeye çalışacağız. Ya Allah, Bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Ve atiullâhe, Allah'a itaat edin ve Rasulehu ve Resulüne. Ve la tenâza'u, birbirinizle çekişmeyin. Fetefşelu, yoksa gevşersiniz. Ve tezhebe, gider, rihukum, gücünüz. Vesbiru, sabredin. İnnallâhe, şüphesiz ki Allah ma'as sabirin, sabredenlerle beraberdir. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü şöyle dedi. Salat ve selam onun üzerine olsun. La tekata'u, la tekata'u, birbirinizle alakayı kesmeyin. Ve la tedaberu, birbirinize karşı sırt çevirmeyin. Ve la tebâgazu, birbirinize karşı kin beslemeyin. Ve la tehasadu, birbirinize karşı haset etmeyin. Ve kûnû ibadallahi ihvânen. Ve kûnû olunuz ibadallahi, Allah'ın kulları, ihvanen kardeş. Evet, Allah'ın kulları kardeş olunuz dedi. Birbirinize karşı alakayı kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin, birbirinize kin beslemeyin, birbirinize haset etmeyin. Allah'ın kulları kardeş olunuz. Evet, hutbemizin ana başlığı neymiş arkadaşlar? Fil vahdeti bereketün ve fil uhuvveti rahmetün. Evet. Fil vahdeti birlikte, bereketün bereket vardır. Ve fil uhuvveti kardeşlikte, rahmetün rahmet vardır. Eyyühel müslimûnel kiram, kıymetli Müslümanlar. Yegûl Rabbuna Subhanahu ve Teala fil ayetil kerimeti leti televtuha. Okumuş olduğum ayeti kerimede her şeyden münezzeh olan Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Yegûl Rabbuna, Rabbimiz diyor. Subhanahu, her şeyden münezzeh olan Rabbimiz ve Teala yüce fil ayetil kerimeti, ayeti kerimede elleti televtuha, okumuş olduğum ayeti kerimede her şeyden münezzeh olan Yüce Rabbimiz şöyle diyor. Ve atiullah, Allah'a itaat edin. Ve Rasulehu ve Resulüne. Ve la tenazehu, birbirinizi çekişmeyin. Fetefşelü, yoksa gevşersiniz. Ve tezhebe, gider. Rihukum, gücünüz. Vesbiru, sabrediniz. Vesbiru, sabredin. İnnallâhe ma'as sabirin. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet. Muhakkak ki Allah sabredenlerle beraberdir. Ve fil hadis-i şerife, hadis-i şerifte Ellezî karatuhu okumuş olduğum hadis-i şerifte Gâle Resulullah, Allah Resulü şöyle buyurmaktadır, şöyle söylemektedir. La tekâta'u, birbirinizle alakayı kesmeyin. Ve la tedâberu, birbirinize sırt çevirmeyin. Ve la tebâgazu, birbirinize kin beslemeyin. Ve la tehasedû, birbirinize haset etmeyin. Ve kûne ibâdallahi ihvâne. Ve kûne olunuz ibâdallahi, Allah'ın kulları, ihvânen, kardeş olunuz. Evet. Eyyühel müminûnel e'izze. Aziz müminler. Minel kıyemil azimeti, kıymetli, değerli olan şeylerdendir. Minel kıyemil azimeti. Azime de büyük demek, büyük değere sahip olan şeylerden birisidir. Elleti allemena iyyâhe, bizlere öğrettiği kimin? Ennebiyyü, Peygamber aleyhissalatü vesselam. Nasıl peygamber? Ellezî ursile rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin bizlere öğrettiği büyük değerlerden birisidir. Neyden bahsediyor? Kıymetül uhuvveti, kardeşlikten bahsediyor arkadaşlar. Demek ki kardeşlik, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimizin bizlere öğrettiği büyük değerlerden birisidir. Ve hâzihil uhuvveti, bu kardeşlik, hiye uhuvvetül imani, iman kardeşliğidir. Tecme'u beyne ashabil lugat, farklı dilleri konuşan kişilerin arasını birleştirir. Farklı dilleri konuşan kişileri bir araya getirir. Başka? Vel elvanil muhtelifeti, farklı ırklara, farklı renklere sahip kişileri de bir araya getirir. Peki bunlar hangi özelliklere sahipler? Alel imani. Evet. İman üzere olan, değil mi? Aynı inanç. Vel mebadii. Mebadi ilkeler demek. Aynı inanç, aynı ilke. Vel ehdafi ve aynı hedefler. Nefsiha aynı. Evet, aynı inanç, aynı ilke ve aynı hedefleri benimsemiş, farklı renklere sahip olan, farklı dilleri konuşan insanları bir araya getirir şeklinde tercüme edebiliriz. Devam ettik sevgili arkadaşlar. Ve esasu hâzihil uhuvveti, bu kardeşliğin esası, evet, bu kardeşliğin temeli, esas temel değil mi arkadaşlar? Evet. Ve esasu hâzihil uhuvveti, bu kardeşliğin temeli huvel va'yü. Vay arkadaşlar bir şeyin bilincinde, farkında olmak. Evet. Yazalım arkadaşlar. Ve esasu hâzihil uhuvveti, bu kardeşliğin temeli huvel va'yü, bilincinde olmaktır. Bi ennena ibadullahi, Allah'a kul olduğumuzun bilincinde olmak. Ve ümmeti Muhammedin aleyhissalatü vesselam, Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselama ümmet olma bilincinde olmaktır. Bi hâzihil uhuvveti, bu kardeşlikte Cehdün gayret vardır. Likey nekune vahiden, bir olmak gayreti vardır. Başka? Ne'melü me'an, birlikte çalışmak gayreti vardır. Nekune ekviyâe, güçlülerden olmak, birlikte olmak, bir olmak gayreti vardır. Ve leyse fîhâ, onda yoktur. Ve leyse fîhâ, onda yoktur. Ne yoktur arkadaşlar? De'avel enaniye. Evet, enaniyet davası onda yoktur. Enaniyet davası gütmek, benlik davası, bencillik davası gütmek onda yoktur. Evit tefahuri, karşılıklı olarak övünmek, evit tenafüsi, karşılıklı olarak yarışmak, fil gururi, gururlanma konusunda. Gururlanma konusunda karşılıklı olarak yarışmak ve karşılıklı olarak övünmek ve enaniyet davası gütmek onda yoktur. Peki onda ne vardır? Şimdi onun özelliklerini sayıyor, tekrar devam ediyor. Fihe, onda vardır. Et-tevahhudu ve tealüfü. Tevahhud birlik olmak ve tealüf o da beraberlik içerisinde birlik ve beraberlik olmak vardır. Peki ne yoktur? Ve leyse fiha, onda yoktur. Et-teferruku, ayrılık ve teşettüt, parçalanma, dağılıp parçalanma onda yoktur. Peki onda başka ne var ne yok bakalım. Fihe, onda vardır. El muhabbetu, muhabbet vardır. Ve rahmetü, rahmet vardır. Ve teavun ve yardımlaşmak vardır. Ve tekafülü, dayanışma vardır. Peki ne yoktur? Ve leyse fiha, onda yoktur. El buğzu, kin, vel kerahatü, nefret, vel unfu, şiddet, vel adavetü, düşmanlık. Evet. Demek ki neler var neler yok burada. Şunlar şunlar var dedi, şunlar yoktur. Şunlar vardır, şunlar yoktur diye böyle bizlere saydı. Neyi bahsetti bize? Kardeşlikten bahsetti. Birlik beraberlik içerisinde olmaktan bahsetti. Enaniyetten uzak durmamız gerektiğini, parçalanmaktan uzak durmamız gerektiğini ifade etti. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Eyyühel müslimûnel efadıl. Eyyühel müslimûnel efadıl. Değerli, kıymetli Müslümanlar. Hezihil kuvvetü, bu kardeşlik, elleti öyle ki, yani burada elleti nasıl bir en an ekini yapacak değil mi arkadaşlar? Testemittü, dayanan demek. Elleti testemittü, dayanan. Peki neye dayanan arkadaşlar? Gücünü nereye dayandığı bakalım. Minel iman. İmandan alan, imana dayandıran. O zaman ne oldu? Gücünü, kudretini imandan alan ve de imana dayandıran bir kardeşliktir. Evet. İki türlü tercüme ediyoruz burayı. Bu kardeşlik gücünü imana dayandırır diyebiliriz. Gücünü imana dayandıran bir kardeşlik de diyebiliriz. Diye o, yani iki nokta üstünde açıklama yapacak.
Elleti hafizatna ümmeten vahideten abral kuruni. Evet, tek bir ümmet olarak kalmamızı sağlamıştır. Tek bir ümmet olarak muhafaza etmemizi, böyle bir durumu korumamızı sağlamıştır. Abral kuruni, asırlar boyunca. Fakat amene ecdaduna, atalarımız inanmıştır. Bi kavlillahi Teala, Allah-u Teala'nın şu sözüne. Ve entumul a'levne, üstün gelecek olan sizlersiniz. İn kuntum müminin, şayet sizler inanıyorsanız. Fentasaru, işte galip gelmiştir. Fi Malazgirt, Malazgirt'te ve fi Fetih İstanbul'da, İstanbul fethinde ve fi Çanakkale, Çanakkale'de bi ruhul uhuvveti vel iman. Bu iman ve bu kardeşlik ruhuyla Çanakkale'de, İstanbul'da, işte İstanbul'un fethinde, Malazgirt'te galip gelmiştir. Ve hâzihil erâzi, bu topraklar arkadaşlar, bu topraklar elleti sugiyet bidimâi şühedâ, şehitlerin kanıyla sulanan bu topraklar sarat vatanana lena, vatanan lena, sarat vatanen lena, bize bir vatan olmuştur. İlâ yevmil kıyameti, kıyamet gününe kadar. Ruhil uhuvveti nefsiha, aynı kardeşlik ruhuyla kıyamete kadar bizim için bir vatan oldu. Evet, toparlayacak olursak, şehitlerin kanıyla sulanan bu topraklar kıyamete kadar aynı kardeşlik ruhuyla bizim için bir vatan oldu. Evet sevgili arkadaşlar, devam ediyoruz. Eyyühel mu'minûnel efadıl, yani kıymetli müminler manasına geldi. Yekûlü Rabbuna, Rabbimiz şöyle diyor. Celle ve Ala, Yüce Rabbimiz. Fi kitabihil kerim, Yüce kitabında Yüce Rabbimiz şöyle diyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, in tensurullâhe, şayet Allah'a yardım ederseniz, yensurkum, size yardım eder ve yusebbit, sabit kılar, ekdâmekum, ayaklarınızı. <clears throat> Ve kânet ümmetüne, hep bizim milletimiz olmuştur. Alâ medel kurûni, asırlar boyunca hamilete taşıyan liva el İslami, İslam'ın sancağını ahizeten el ilhame, ilham alarak, neyden? Min hâzihil ayeti, bu ayeti kerimeden ilham alarak.
Tahdimul insaniyete, insanlığa hizmet eden. Ve takifu daimen, daima duran, nerede? Me'al mazlumi, mazlumun yanında duran. Ve tes'a, ve gayret gösteren, lineşril adli, adaleti yaymak için, vel hayri, ve iyiliği yaymak için gayret gösteren, fil alemi, dünyada. Evet, birazcık uzun cümle oldu ama şimdi toparlayacağız sevgili arkadaşlar. Tekrar yeniden bir kelimemizi yapalım. Ondan sonra daha rahat bir şekilde toparlayabilmiş olalım. Ve kânet ümmetüne alâ medel kurûni, asırlar boyunca hep bizim milletimiz olmuştur. Neyi? Hamileti livâil İslami, İslam sancağını taşıyan. Ahizeten el ilhame, ilham alan. Min hâzihil ayeti, bu ayeti kerimeden ilham alan, İslam sancağını taşıyan, asırlar boyunca hep bizim milletimiz olmuştur. Takdimul insaniyete, insanlığa hizmet eden, ve takifu daimen ma'al mazlum, mazlumun yanında duran, ve tes'al neşil adli vel hayri, iyilik ve adalet yapmak için gayret gösteren, fil alemi, dünyada. Evet, tek bir cümleyle şöyle toparlayacak olursak o zaman şöyle diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu ayetten ilham alarak İslam'ın sancağını taşıyan, insanlığa hizmet eden, her zaman mazlumun yanında duran, dünyada adaleti ve iyiliği yaymak için gayret gösteren, asırlar boyunca hep bizim milletimiz olmuştur diye toparlayabiliriz sevgili arkadaşlar. Peki, devam edelim. وَمَا دُمْنَا, وَمَا دُمْنَا, bu da ne demek arkadaşlar? Ve sürece, dümne devam ettiği sürece, ala hâzihi tarikati, yani bu yolda olduğumuz sürece ve bu şekilde devam ettiğimiz müddetçe, ve innallâhe, şüphesiz ki Allah, len yetrukene, bizi terk etmeyecek, bizi bırakmayacak, vahdene, tek başımıza, ve la bidûni müsaade, bizi yardımsız bırakmayacak. Evet. Ve kad tecessede, vücut bulmuştur. Ma'ne kavlihi Teala. Allah Teala'nın şu sözünün manası vücut bulmuştur. İnnemel mu'minune ihvatun. Şüphesiz ki müminler kardeştir. Evet. Bu söz, Yüce Allah'ın bu sözü, sözünün manası vücut bulmuştur. Nerede, kimin şeyinde? Fi hayati ecdadına. Atalarımızın hayatında. Evet, ecdadımızın, atalarımızın hayatında muhakkak ki müminler kardeştir. Ayeti kerimesinin manası vücut bulmuştur.
Fakat tehattav üstesinden gelmişlerdir. Kulle si'abi tüm zorlukların üstesinden gelmişlerdir. Müttehidin yani birlik beraberlik içerisinde olarak. Evet, demek ki tüm zorlukların üstesinden birlik ve beraberlik içerisinde olmak suretiyle gelmişlerdir. Başka? <clears throat> Ve zahhav bi enfusihim ve zahhav feda etmişlerdir. Evet. Bi enfusihim canlarını ve lem yetenazelu vazgeçmemişlerdir, bırakmamışlardır. An şibrin min ardihim an şibrin bir karış dahi olsa vazgeçmemişlerdir. Min ardihim topraklarından. Ve lem yeda'u engel olmuşlardır. Yeden neciseten pis olan ele engel olmuşlardır. Temessu mesacidene camilerimize, mescitlerimize dokunan pis ele engel olmuşlardır. <clears throat> Evet, mescitlerimize dokunan pis ele engel olmuşlardır. Peki, devam ettik. Fema dumna yine aynı şekilde her daim nuhafizu koruruz ala hâzihi ruhi bu ruh ile ve hâzel vahdaniyeti ve bu birlik düşüncesiyle vahdaniyet bir olmak suretiyle bu ruh ile ne yaparız? Her daim koruruz. Evet. Ve hâzel vahdaniyeti birlik ve beraberlik. Evet. Bu ruh ve bu birlik ve beraberlik üzere her daim ne yaparız? Koruruz. Felen tesküte len asla olmayacak manasına gelir değil mi? Felen tesküte asla susmayacaktır. Ezanatü değil mi? Ezanat, ezanlar. El ezanatü ezanlar susmayacaktır. Fi vatanına, ülkemizde, vatanımızda. Velen yeskuta düşmeyecektir. Alemunel azimu şanlı bayrağımız ebeden asla. Evet. Ezanlarımız bu vatanımızda asla susmayacaktır ve şanlı bayrağımız asla düşmeyecektir. Evet. Peki, devam ettik. Eyyuhel müslimûnel kiram. Evet. Kıymetli Müslümanlar. Fel nahdera uzak duralım. Min kulli kelimetin ev sülûkin. Her türlü sözden ve davranıştan. Her türlü sözden ve davranıştan. Yümkün en yuz'ife.
Zedeleyen davranışlardan. Ruhal uhuvveti, kardeşlik ruhunu zedeleyen davranışlardan, sözlerden uzak duralım. Elleti teallemnâhâ, öğrendiğimiz, min nebiyyine, Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz ve verisnâhâ, bize miras olarak kalan, an eslafine, bizden öncekilerden bizde miras olarak kalan, Peygamber Efendimiz'den öğrendiğimiz kardeşlik ruhunu zedeleyen her türlü söz ve davranışlardan uzak duralım. Evet. <clears throat> Vel na'tebir, kabul edelim. İhtilafene, ayrılıklarımızı, farklılıklarımızı, fil erai, görüşlerdeki ve sekafeti, kültürlerdeki, vel ezvâki, zevklerdeki. Evet. Bu kültürlerdeki, zevklerdeki, farklı olan görüşlerimizdeki durumları görelim dedi. Ne olarak kabul edelim? Seraen ve tenevvuan. Yani bir zenginlik, bir çeşitlilik olarak görelim. Evet. Leyse sebeben lil furkati. Ayrılık için bir sebep değil. Evet. Leyse sebeben bir sebep değil. Lil furkati, ayrılık için. <clears throat> Peki, devam ettik. Vel nes'a cahidine, gayret gösterelim. Vel nes'a cahidine, gayret gösterelim. Li terbiyeti ecyalin, nesillerin terbiyesi için. Mütemessiketin bidinihe, dinine bağlı nesillerin terbiyesi için gayret gösterelim. Ve kıyemihe, ve değerlerine. Evet. Bidinihe, dinine ve değerlerine bağlı nesillerin terbiyesi için gayret gösterelim. Peki, devam ettik. Mütezevvidetin bil ahlaki vel ilmi. Mütezevvidetin donanmış, bil ahlaki, ahlak ile donanmış, bezenmiş, vel ilmi ve ilim ile, ahlak ve ilim ile donanmış, ahlak ve ilim ile donanmış. Hafizatin li tarihiha, tarihine sahip çıkan, tarihini koruyan ve mecdi ümmetiha, ve milletine faydalı olan, milletine faydalı olan, tarihine sahip çıkan, milletine faydalı olan, ilim ve ahlak ile donanmış, değerlerine ve dinine bağlı nesillerin yetişmesi için gayret gösterilir.
Evet, tercümemiz bu oldu. Vel nuhafiz, koruyalım. Cemi'an, birlikte. Ala kıyeminel vataniyeti. Evet, milli değerlerimizi. Vel maneviyeti ve manevi değerlerimizi. Milli ve manevi değerlerimizi birlikte koruyalım. Elleti teşekkülü hüviyetene. Evet, bizim hüviyetimizi oluşturan, kimliğimizi oluşturan, bizi biz yapan milli ve manevi değerlerimizi birlikte koruyalım. Ve bihâzihi münasebeti, bu münasebetle nes'elullâhe, Allah'tan dileriz. Teala yüce, yüce Allah'tan dileriz, diliyoruz. En yetegammede, rahmetiyle muamele etmesini. Birazdan gelecek rahmet kelimesini kullanacak. En yetegammede muamele etmesini. Şühedâene, şehitlerimize, el ebrara, ebrar aziz, yüce manasına, aziz şehitlerimize muamele etmesini yüce Allah'tan diliyoruz. Ellezîne ravev bidimaihim, kanlarıyla sulayan, bihâzihil arda, bu toprakları, bu vatanı, et-tahira, bu güzel vatanı kanlarıyla sulayan aziz şehitlerimize rahmetiyle, evet, şimdi bir rahmetihi ve rızvanihi, rahmetiyle ve rızasıyla muamele etmesini Yüce Allah'tan diliyoruz. Evet, tekrar sormuş olalım. Ve bihâzihi münasebeti, bu münasebetle nes'elullâhe Teala, Yüce Allah'tan diliyoruz. En yetegammede muamele etmesini şühedâenel ebrâra, aziz şehitlerimize, ellezine ravav bidimaihim hâzihil ardat tahirate, güzel vatanı, bu güzel vatanı kanlarıyla sulayan aziz şehitlerimize rahmetiyle muamele etmesini Yüce Allah'tan diliyoruz. Bir rahmetihi ve rızvanihi, rahmetiyle ve rızasıyla. Evet, ve en yecziye vermesini, mükafatlandırmasını cemi'a guzatina, gazilerimize, tüm gazilerimize ve mücahidine ve mücahitlerimize hayral ceza, en güzel, en iyi mükafatı vermesini Cenab-ı Allah'tan diliyoruz. Nes'elhu subhanehu, nes'elhu diliyoruz subhanehu Yüce Allah'tan en yudime aleynel vahdete, en yudime idame ettirmesini, devam ettirmesini aleyna bizim el vahdete birlik ve tealüfe beraberliğimizi. Cenab-ı Allah'tan, Yüce Allah'tan birlik ve beraberliğimizi devam ettirmesini diliyoruz. Ve en yec'ale kılmasını Ve en yec'ale kılmasını, yapmasını, devletena devletimizi ve şa'bena ve milletimizi daimeyl bekai vel izzeti <clears throat> daima beka ebedi demek vel izzeti ve yüce. Evet. O zaman ne oldu? Ne manaya gelmiş oldu? Yüce Allah'tan neyi biliyoruz? Devletimiz ve milletimizi daima ebedi ve yüce, yani ebedi ve payidar eylemesini diliyoruz Cenab-ı Allah'tan. Evet. El müdüriyetül âmmetü lil hademâti diniyeti, Din Hizmetleri Genel Müdürlüğü. Evet. Bu haftaki hutbemizi de inşallah tamamlamış olduk sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki haftaya tekrar yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler olsun arkadaşlar.